Nazlı.
Savaş.
Bomba mı düştü buraya? Ne oldu böyle?
Ee, yemek yapıyorum ben. Sonra toplayacağım hepsini ya.
Eline sağlık. Yap tabii de biraz fazla olmamış mı ya? Kim bitirecek bunları?
Ya ne var, üç tencere yemek yaptım. Hep beraber yeriz diye yaptım ayrıca. Sağlıklı şeyler, hiçbir şey olmaz. Kilo almazsın, korkma. <laughs>
Ya sen sabahtan beri alışveriş, yemek... Biraz kendini yormadın mı?
Ya ben yapmazsam kim yapacak bunları? Selin'in zaten hali ortada. Peri desen yumurta kıramaz. Var ya, annem çıkınca bize azıcık böyle azıcık böyle kilo vermiş görse yemin ederim bacaklarımızı kırar. Mis gibi hepsi.
Sabah doktor gördü mü anneni?
Gördü. Durumu kötü değilmiş.
Nasıl kötü değilmiş?
Yani daha iyi gidiyor demek bu. Durumu kötü olmadığına göre. Ayrıca yakında uyanır.
Doktor mu dedi bunu? Uyanır mı dedi?
Ee... Sen ne çok soru sordun ya. Hadi git. Hadi git. Sofrayı kur. Birazdan Selin'le Ali de gelecek. Mis gibi yemek yiyelim işte. Hem boş duranı Allah sevmezmiş, ben sana söyleyeyim. Ayrıca şu patatesleri doğrayayım, şey yapayım. Ben geleceğim yanına. Yani hep beraber yemek yeriz. <laughs> Hadi.
Abiye yardım etmeyecek misin? Al bakalım tabakları dağıt.
Savaş abi, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor abicim.
Nazlı ablamla evlenecek misiniz?
Oo. Çalışmadığım yerden geldi soru.
Ne diyeceksin yani?
Yani Nazlı ablan eğer beni öldürmezse yakın zamanda olabilir.
Ne zaman?
E sen beni sıkıştırıyorsun şu an. Bayağı bildiğin sıkıştırıyorsun yani.
Ya ne bileyim, senin abla evlendi diye siz de hemen evlenmek istersiniz diye düşündüm.
Pericim biz o yoldan geçtik. Daha hazır olmadığımız ortaya çıktı.
Birkaç senesi var yani.
Sen küçük fare hayırdır? Hemen bir an önce sıra sana gelsin istiyorsun herhalde.
Ya yok öyle değil.
Ya Selin ablam evlendi ya. Bugün yarın yeni bir eve geçecek. Kendi evine. Siz de evlenirseniz annem de uyanamazsa ben nerede kalırım diye düşündüm.
Saçmalama Periciğim. Hiç ablanlar seni yalnız bırakır mı? Ayrıca bak annem uyanmaz, annem kötü falan böyle düşünceler istemiyorum. Pozitif düşüneceksin, olumlu düşüneceksin, tamam.
Nazlı ablam çok iyimser ama Selin ablam da tam tersi. Ben onlar gibi olamıyorum. Araştırdım da internette annem uyansa bile eskisi gibi olmayabilirmiş.
Aa! Aa, yandım. Açılın yandım. Al şunu, al şunu kenara al kenara. Yandım, yandım, yandım. Oh. Evet. Mis gibi sebze çorbası. Annem gelince böyle gurur duyacak benimle. Alnımdan öpecek.
Bakalım Nazlı'nın çorbası Selin'in özel soslu makarnasını geçebilecek mi?
Hmm, dalga geçme bakalım. Ya Selinler nerede kaldı ki? Heh, tam zamanında gelin gelin mis gibi yemek yaptım. Oturun, ee, ben de diğer yemekleri getireyim hadi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.